Düşünüyorum.
Kendi gidişatını düşünüyorsun.
Ben kendi gidişatımı düşünüyorum. Şu an sokaktayız.
Niye ablacığım?
Karı koca ikimiz de.
Ne oldu ki? Hayırdır?
Ee, maddi bağımlısı oğlum var benim.
Oğlun yüzünden.
Ha, e, evde her şeyi sattı, savurmuş. E, para bulup da gideyim başka yere diye. Biz şimdi sokaktayız.
Ha, evi evi bitirdi.
Şimdi evi bitirdi. Ne çanak ne çölmek bir şey kalmadı.
Peki gidip tedavi olması yönünde bir herhangi bir çaba sarf et.
Hayır hayır, nereye de gitse boş laf. Maddi şey, madde bağımlısı olan.
Anladım.
Şimdi nereye gideceğimizi bilemiyoruz. Kızın yanına gittik, kız sinirli. Yok dedesinin ayakları kokarmış, o şey torun. Yani biz çok zor durumdayız. Kendi durumumu düşünüyorum.
Anladım. Anladım.
Memleketi gene zaten konuşmayan.
Memleketi konuşmayayım diyorsun.
Hiç konuşmayan.
Niye o? Memlekette hepimiz yaşıyoruz, sen de yaşıyorsun.
Yaşıyoruz ama
Ya onu düşünecek durumda değilim diyorsun.
yani gerçekten değilim.
Anladım canım, anladım.
Benim kendi kıyametim koptu yani gidecek yerim yok.
Ha? Aha.
Şimdi eşimin yanına gidiyorum, o da koah hastası.
Aha.
Ne yapacağımızı bilemiyoruz. Dükkanı kapatmamız lazım. İşi yok, gücü yok. Perşembe akşamı hastaneye kaldırdık. O, onu, o bana dört bin yüz seksen lira para veriyorlar. O parayla da ona ilaç aldım. Taksi parası, ambulansa beni almadılar.
Şimdi ablacığım, yani çocuğunun madde bağımlısı olduğunu söylüyorsun.
Yani ya
Peki bu kadar kolay mı bulmak ya? Çünkü çok şikayet geliyor bununla ilgili bize. Devlet ne yapıyor? Devleti yöneten irade ne yapıyor? Nasıl bu kadar kolay erişebiliyor bunlara?
devlet kendi derdine düşmüş. Bizimle işi yok gari.
Kendi derdi derken devleti yöneten hükümetten söz ediyoruz.
Yani yani bizde bizde de bizi bırakmış sanki, öyle gibime geliyor bana.
Hı.
Baksana he.
Neyle ilgileniyor? Onların derdi ne?
Bilmiyorum ki dertleri ne diyeni. Bilmiyoruz.
Eğer halk değilsek bizler, sizler dert edinmiyorsa bu iktidar, bu iktidarı yöneten, devlet yöneten irade. E kim bakacak size, bize? Bunlara kim çözüm bulacak?
Ben kendime çözüm arıyorum, bulamıyorum işte.
İşte tamam, yani bunu çözüm, bu size çözüm üretmesi gereken sistem değil mi?
O, o. Sistemde, sistem diye bir şey yok. Baksana. Ee, kasaya varıyorsun başka fiyat. Ee, raflara geliyorsun başka fiyat. Tartışma kalkıyorsun olmuyor. Yani bilmiyorum. Sonumuz çok kötü. Hadi biz ne yaşadık yaşadık ama bizim çocuklarımız ne yaşayacak?
İşte çocuklarını söylüyorsun.
O da belli değil.
Torunlar var.
Yani öyle.
Çocuk çalışıyor mu peki bir yerde?
Çalışırdı, maddeye alıştı.
Ne kullanıyor?
Ondan kokain içmeye başlamış.
Bilmiyorsun. Abi nasıl, bu çok pahalı şeyler değil mi bunlar ya?
Ya Belçika'ya gitmişti o, Belçika'da alışmış.
He, orada.
Evet.
Orada. Şimdi nerede? Türkiye'de mi?
Şimdi gene Belçika'ya kaçmış işte, evi satmış, savurmuş her şeyi.
Ha, burada değil yani, orada başladı.
Ya oraya gitmiş. Bizi bıraktı sokakta. Gidecek yerimiz yok.
Bilmem ne yapacağız.
Allah kolaylık versin ablacığım, ne diyeyim ya vallahi yani.
Amin amin. Amin.
He? Yok hayır ama verecek mi ablası ismini soyadını al diyor kamera.
Niye vermeyen? Ben kötü bir şey demiyorum ha.
Yok yok hayır hayır anlatamadım.
Kendi derdim diyorum.
Yani nasıl yardımcı olabileceğiz Bilal bilemiyorum ki. Söyle sen adını soyadını da abla.
Hüs, Hüsniye Vatansever.
Hüsniye Vatansever.
Ben e, Görükle'de otururdum.
E, Bulgaristan göçmeni misiniz?
O ya şimdi evim yok, hiçbir şeyim yok.
He? Hı.
Sokaktayım resmen. Kıza gidiyorsun, burun şişiriyor. Kimse, kimse kimseye yardımcı olmuyor artık.
Anladım. Anladım ablacığım. Allah kolaylık versin.
Ağlatmayın beni.
Yok ablacığım hayır yani al, şey yapma.
Gidecek yerim yok.
Enişte koa hastası dedin.
Koa hastası. Onu da hastaneye kaldırdık Perşembe gecesi.
Hı hı. Hı
Devlet bana dört bin yüz seksen lira para salıyordu. O para da taksilere gitti, onun ilaçlarına gitti.
hı.
Şimdi cebimde olsun bir buçuk, o kadar işte.
Hı. Eniştenin geliri var mı, emekli maaşı falan?
Yok yok, hiçbir şey, benim de yok.
Senin de yok.
Biz yandık. Bilmiyorum.
Allah kolaylık versin diyeceğim ama yani neyse Hüsniye, Hüsniye teyzeciğim sil gözyaşlarını Allah aşkına.
Hüsnü.
Şey değil e, yani senin derdine nasıl derman olabiliriz diye düşünüyorum ama yani anca yayın, yayınlamaktan başka bir şey yok.
Yok çaresi yok. Yok çaresi yok. Hiçbir çare yok. Yok. Kurtaramadık biz oğlanı o şeylerden. Beni, hayır, yirmi dört yaşında da hem beni dövüyordu hem babasını dövüyordu.
Evli miydi çocuk? Ev, hiç ev, evlenmedi.
Şikayetçi olduk. Ee, iki buçuk ay Balat'ta yattı bu. Oradan çıktığında daha çok delirdi. Çıkınca. Hep dövdü bizi. Mahvetti bizi. Küçücükten büyütüyorsun bu kadardan, küçücük elleri büyüyor da sana şamar vuruyor. O gücüme gitti.
Çok çok acı ablacığım. Çok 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 acı ablacığım.
Çok çok. Ben bacağımı da kırdım. Benim de işim zor. Ne yapacağız bilmiyorum.
Nerede kalıyorsunuz peki şimdi?
Ben şimdi kızın yanına gidiyorum ama hep laf sokmak.
Kız da kız da şey.
Kız da sinirleri bozuk. Bir tane oğlu var, yedinci sınıf. Yok dedesinin ayakları kokarmış, bilmem ne olurmuş. Kimse yanına sıvışamıyorsun. Öyle. Doğruya doğru. Yalan yok.
Neyse buradan e, yine biz yayınlayalım da belediye ya da valilik falan bir gittiniz mi? Nasıl yardımcı olurlar size bilemiyorum ya.
Ya olsalar hiç hiç hiçbir şeyimiz yok.
Hiçbir geliriniz yok diyorsun. Hiçbir emek.
Sadece ben dört bin yüz seksen liraya indirdiler. dört bin beş yüz verirlerdi. yüz seksen lira yapmışlar şimdi.
Akraba makraba size yardımcı olabilecek kimse yok.
Hayır hayır, hayır, kimse yardım etmiyor. Ta kapıdan girerken ta herkes kendi derdinde.
Ha.
Ya hiç kimse yardım eden yok. Kaç gün yardım edecekler? Misafir zamanı mı? İnsanlar şimdi misafir gelecek diye ödü kopuyor ya. Doğruya doğru yani.
Öyle.
Allah kolaylık versin ablacığım. Ne diyeyim?
İş aramaya gittim de Abbasi diye birinin kapısından ben ekmek dilendim. Adam yaşlı diye beni almadı işe. Ya orada da şey süpürge iş arıyor ya.
İş arıyorsun aynı zamanda. Ha, ne geliyor elinden?
Ee, yani hasta bakarım, şu bu bakarım işte.
Neyse aklınızda olsun. Yine bu hasta bakı, bakıcı aradıkları yerler var.
Ya ya bakacağız.
Oralara gittin mi ablacığım?
Gitmedim de bulacağım ben yakında var bir yer.
Tamam tamam. Sonra şeyden sonra te...
Tele, ben be, ben sim sim kartımı yok ettim oğlan bana erişemesin diye.
yok yok şimdi verme. Şeyden sonra, kayıttan sonra telefonu ver de. Ha, e sana nasıl ulaşır, ulaşsınlar?
Devamlı. Bilmiyorum ki.
Bilmiyorum.
Te, telefonum var ama boş.
E boş anladım.
Sim kartı yok.
Ha, çocuk ulaşamasın diye.
O da beş yüz yetmiş dokuz lira olmuş. Bir kart alamıyorum onu da.
İşte ülkemizin geldiği durum bu halde arkadaşlar. Kimse kimseye yardım edebilecek durumda değil.
Hayır, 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 hayır. Ne kardeş?
Ne kız ne evlat ne bir şey.
Hayır, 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 hayır.
Düşmeye görün. Düşmeye görün.
Hayır. Çok zor yani. Bilmiyorum insanın hali ne olacak. Ee, Ben bir barakaya sığındım. İki tane köpeğimle. Ondan sonra belediyeden geldiler, fotoğrafa çektiler. Burada yaşanmaz dediler. Ben sadece bir çeşme istedim oraya. O barakaya. Bir göz odaydı. Orada kalabilirdik. Zaten oğlandan kaçtığımızda o barakaya sığınıyorduk ikimiz.
Anladım. Şimdi orası da yok.
Orada yatıp kalkıyoruz. O şey, orası var da hayvancıklarım kaldı orada.
Anladım.
Ya
Vallahi geçmiş olsun teyzeciğim, ablacığım.
gelen kış önümüzde. Şimdi bir tane ev buldum, kapıcı dairesi.
Hı.
Ee, şeyi yok. Neyim o? Doğalgazı yok. beş bin T L istiyorlar. Duvarı baktım yarı yere kadar su içinde. Ay, eşim koak hastası. Ee, bende de kemik erimesi var. Ne olacak bilmiyorum yani. Bacağım da kırık. Bilmiyorum. Nereye gideceğimi bilmiyorum.
Ablam.
Bu akşam parkta mı kalacağız, ne yapacağız eniştelen bilmem. Kızın yanına da gidemiyoruz. Korkudan laf kakıyor hep bize.
Sana ne, nasıl ulaşırlar onu söyle. Nerede bulurlar seni? Şimdi telefonun yok, hiçbir şey yok. Nerede duracaksın? Bu gece nerede duracaksın? Yarın nerede bulsunlar seni eğer?
Ve
Çünkü yazacaklar insanlar alta yorumlara yazacak. Bir sürü insan yorum yazacak. Nasıl yardımcı olabiliriz diye. Çünkü vicdanlı insanlar hala var burada. Nerede bulurlar seni?
beni şeyde benim adresim e, Nilüfer Belediyesi'nde.
Nerede söyle. Nilüfer Belediyesi, buradan Nilüfer Belediyesi'ne de ulaştın mı?
Ya
Gittin mi Nilüfer Belediyesi'ne?
gittim gittim de şeyi kapatacağız dedi. Bir
Lafınızı balla kesiyorum. Bakarsan gene millet bakar abi. Devlet soruyor olmadığı sürece hayatta bakmaz.
Yok yok bir dakika dur bir dakika bak abla yine birileri yazacak, ablanın durumu kötü, zor durumda abla.
Aynen ablanı ya Allah yardımcısı olsun.
Abla birileri yazacak oradan, birileri yazacak ablanın ner- nereye ulaşırız diye.
Ge- ge- gene yaparsa
Tam nerede ablacığım, yerini söyle bana. Yarından sonra nereye, nerede bulsunlar sizi?
yani ya, yarın beni kızın adresinde bulabilirler ama yarın vergi dairesine gideceğiz. Bir küçücük dükkan var. E, tahtadan eşya var adamın. Onun üstünde ayakkabı dikiyor.
Allah yardımcın olsun anne.
Amin. Onun üstünde ayakkabı dikiyordu. Şimdi koaktan onu da yapamıyor. Merdivenleri çıkamıyor. O, kapatacağız dükkanı.
Bak bir şey dedi genç az önce, Suriyeliler kadar değerimiz yok diyorlar.
Allah yardım. Yok yok. Yok. İki tane kızım var, birer tane çocuk, fazla edinmiyorlar. Torun da sevemeyeceğiz artık.
Yani
Neyse seni tam nerede bulacaklar tarif et.
beni nerede bulacaklar?
Tarif et. Eğer yardıma yardım isteyen olursa nerede bulsunlar seni?
Beni ben ben e, be, bana gardırop lazım, yatak lazım, işte oturma grubu lazım. Öyle şeyler.
Tamam, nerede bulsunlar seni?
Beni şeyde bulacaklar işte.
Nerede? Sen nerede duruyorsun sürekli?
Ee, kızın yanında.
Nerede kız? Hangi mahalle, hangi muhtarlık?
Kız şeyde e, Nilüfer Belediyesi'nin orada.
Tamam, hangi mahalle?
Kardeşler Apartmanı.
Kardeşler Apartmanı Nilüfer'de.
Ya.
Nilüfer Belediyesi'nin orada Kardeşler Apartmanı'nda kızım var.
Ya.
Orada bulacaklar seni.
Ya.
Tamam.
Kardeşler Apartmanı üçüncü kat.
Tamam. Peki, peki buradan artık yardım etmek isteyen olursa öğleden sonra tamam.
Ya. Yarın öğlenden sonra evdeyim. İnşallah. İnşallah gidecek yerimiz yok. Bir barakada sığınıyoruz ama kızın yanına geliyoruz. Dokuz tane laf işitiyoruz.
Tamam.
Boş ver. Hadi.
Allah kolaylık versin teyzeciğim.
Hadi size de kolay gelsin.
Sağ ol, sağ ol. Ağlayan ablayı az önce gördünüz. Çok zor durumda olan insanlarımız var. Bunlara kim sahip çıkacak? Kim kucaklayacak? Bizler, sizler. Çünkü devleti yöneten irade sadece ve sadece kendini düşünüyor. Sadece C H P, C H P'li Nilüfer Belediyesi mi çıkacak? Sadece ülkeyi C H P mi yönetiyor? Ne?
Dokundu.
Dokunsun ya, dokunsun, önemli değil.
Yok yok bak git git ben sen tanırım öte git.
Sen konuştun.
Yok git. Bir C H P biraz adama derman olamamış ya.
Konuşma. Ya sabahtan beri eleştiriyoruz.
Derman olamamış ya C H P'li.
Ne?
Öyle diyor C H P biraz derman olamamış ya.
Ülkeyi C H P mi yönetiyor?
Belediye Bursa'yı yönetiyor.
Ülkeyi C H P mi yönetiyor? Kim? Bursa yönetiyor, tamam.
Bursa'yı. Evet. O da biz Bursa'dan bahsediyoruz.
Bursa yönetiyor. Tamam.
Tamam tamam ben seni biliyorum. Sen benimle uğraşamazsın.
Beni, ben ne biliyorsun? Ben, ne?
Sen benimle uğraşamazsın. Git öte git.
Ben seninle niye uğraşayım ya?
E sen, baş, sen çünkü sen benim konuştuğumu yayınlamıyorsun.
Ben seninle niye uğraşayım?
Ben seni iyi tanıyorum. Sen git başkana git.
Bak yarın yayınlayacağım aynen bak.
Baş git git. Hayır hayır.
Bunları kesmeden yayınlayacağım yarın. Yarın yay- yayınlayacağım.
Yayına bak kadın ağlıyormuş.
Tamam ağladık söyledik.
Kadın ağlıyormuş. C H P'yi anlat.
Tamam.
Anlat C H P'nin yaptıklarını.
C H P mi o duruma düşürdü kadını?
Ek, suya yirmi beş indirdi, ekmeğe
He.
Bir dakika, kim düşürdü?
yüz altmış, yüz
Kim düşürdü?
He, kim düşürdü?
yetmiş zam yaptı.
C H P düşürdü.
O onu C H P mi düşürdü?
Evet.
Nereden biliyorsun? Dinledin mi kadını?
E ben P K K'ya el kaldıran adamdan hayır gelir mi?
He. Tamam. Bir daha söyle.
P K K'ya el kaldıran adamdan gelir mi?
P K K. De, Dem'le kim tokalaştı geçtiğimiz günlerde?
Dem Partisi, sen biliyor musun kimin olduğunu?
De, Dem Partisi? Kim? Kim?
Bahçeli tokalaştı.
Kim? Tamam Bahçeli. Hani C H P, C H P.
E, hata mı, hata mı işledi?
E tabi hata işledi.
Neden?
C H P yapsaydı ne olurdu?
Ya e, ne oldu da?
Bak C H P neler söylüyor.
Zaten böyle böyle o yapmana gerek yok. O zaman böyle duruyor. Ne yapacak ya?
He, tamam.
C H P'den böyle duruyor.
Tamam.
Tokalaşmaya ne gerek var?
Ha tokalaşabilirsin ama böyle duramazsın.
Ha?
Vallahi çok riyakarsınız, kusura bakmayın ya.
<laughs> Ya.
Çok riyakarsınız ya.
Hayat güzel abi.
Çok riyakarsınız.
Sen gençlere bak, gençlere.
Yaşam güzel.
Çok riyakarsınız.
Yo yo değiliz.
Gençlere konuş, gençlere, gençlere.
Sa- sana şeyi sorayım.
Onlar
Kredi kartları limitleri yüz bin lira olunca yedi yüz elli lira vergi al.
Almasın abi, o da elli bin lira kredi alsın ya.
He?
Al, almasın yüz bin lira kredi kartı.
Ya borç, borçtan borç vergi alınır mı ya? Borçtan borç.
Alınır tabii, ne almayacak ya?
He alınır. Sende var mı kredi kartı?
Var.
He, ne kadar limiti?
seksen milyar.
seksen bin lira. Ha, yüz bin lira olsaydı yedi yüz elli lira vereceksin sen.
Olsun abi, veririz ya. Devlet için her şey serbest bize.
Veririz diyorsun. Her şey serbest. Ha, tamam.
Sıkıntı yok.
Tamam.
Biz devletimiz için her şey yaparız.
Peki niye bu kadar vergi kaçırıyorlar? Niye her sağdan soldan iğneden ipliğe her şeyden vergi alıyorlar?
Kim vergi kaçırıyor? Helal olsun, hoş olsun abi ya.
Helal olsun.
Helal hoş olsun, boş ver ya.
Tamam.
Helal olsun, hoş olsun, boş ver.
Neyi anlamadım?
Haram zıkkım olsun. Niye helal olsun?
Helal olsun diyor aramızı.
Valla zehir zıkkım, zehir zıkkım olsun.
Hak ediyorlar mı bu vergiyi? Kendileri ödüyorlar mı vergi?
Ben hakkımı helal etmiyorum.
Kendileri kaç maaş alıyorlar?
Kim yapıyorsa yapsın, ben helal etmiyorum hakkımı.
Kendileri kaç maaş alıyorlar?
Yüzden aşağı almıyorlar. Her şeyleri de bedavadır.
Devlet vergi almayacak mı? Devlet vergi almayacak mı?
Kim alırsa, haksız yere alıyorsa zehir zıkkım olsun.
Ha? Haksız vergi alınır mı ya?
Ya sadece
Ya borç, borçtan vergi alınır mı borçtan?
Kazancından vergi alıyor.
Duyuyor musun dayım?
Kazancından vergi alıyor ya.
Borçtan vergi alınır mı?
Kazancından vergi alıyor ya.
Bak borçtan.
Kredi ne demektir?
Ha?
İhtiyaç sahibi olmayan yani
Ya şöyle şuraya şuraya gel.
Ya ben kredili işi, işim olmaz benim.
kredi nedir dayıcım? Tamam. Fazla geliri olmayan
Cengiz'in niye vergilerini almıyor
Benim krediyle
bir şeylere ihtiyacı olup
pekala? Niye affediyor?
işim olmaz.
Bir dakika.
parayı borç ediyor ki adam kredi kullanıyor.
Cengiz'in niye vergilerini affediyor?
He? Ne?
Borçtan borç mu alınır?
Cengiz'in affettiğini niye?
Mehmet Cengiz'i diyor Mehmet Cengiz.
Hangini kime, kimin affetti?
Mehmet Cengiz'in dört yüz, dört yüz milyar, dört yüz milyar lirasını affetti.
Kiminkini affetti? Kiminkini affetti? Kiminkini?
Her zaman. Aha yirmi yıldır öyle yaptı.
Biliyor musun? Mehmet Cengiz'i tanıyor musun Mehmet Cengiz'i?
Kiminkini affetti? Kiminkini? Kimin? Kimin vergisi affetti?
Bakın.
Mehmet Cengiz. Tanıyor musun Mehmet Cengiz'i?
Ha. Tanımıyorum.
Ha?
Kim?
Milletin nınının nının yapacağız demişti, hatırlıyor musun?
Mehmet Cengiz.
Ha?
Tanımıyorum. Kimmiş ben anlamadım.
Mehmet Cengiz'i tanımıyor. Tanıtsana Mehmet Cengiz ne demişti Mehmet Cengiz?
Bu mu? <coughs> Ya onun tanımadığı bir şey yok. O her şeyi tanır.
Geçen
Yağdanlık adam çünkü tanır.
sana bir şey söyleyeyim. Geçen, bir dakika, bir dakika.
Bak bak ben iki yüz
Ha.
Sana, sana elini özür dileyeceğim senden bir dakika.
doksan beş bin lira vergi ödedim.
Ne diyorsun? Ne?
Senden özür dileyeceğim.
Ha.
Geçen gün sana bir şey dedik ya.
Ha.
Ben yanlış konuştum. Bak o gün sana özür diliyorum.
Ha. Ha. Mem Mehmet Cengiz'i tanımıyor musun sen şimdi?
Sen tanıdın şimdi. Tanımıyorum.
Tanımıyor mu adam bu gördüğün otoyolları, şunları bunları yapan, trenleri mirenleri?
Bak ben ne diyorum seni ya. Seni, bak ben ne diyorum, elini sıkın sana özür dilerim.
Ha.
Geçen gün olaydan dolayı.
Sen mi tanı?
Bak anlamıyorum ya.
Bak yok yok unuttum. Ben karıştırmıyor olmuyorsun.
Anlamıyorum ya. He?
Bu muydu? Bu muydu?
Bu bu.
Benim röportajda mıydı?
Yok başka bir de röportaj.
Ha, başka birindeymiş. <laughs> Neyse. Neyse.
Ben açım dedi de ben dedim ki sen ekmek peynir alın dedi.
Ha. Ya şimdi
Hata işledim. Bak o lafı hata söyledim buna.
tamam anladım.
Özür dileyecektim.
Başka bir röportajdaymış.
He?
Başka bir röportaj.
Başka başka bir arkadaş daha.
Başka. Şimdi dinle beni.
Yani ona özür dileyeceğim diyorum ya.
Hani diyorlar ya.
Yanlış yaptım yani o konuyu.
Tamam tamam özür diliyorsun. Büyüklük yapıyorsun.
He, özür dilerim.
Teşekkür ederim.
Evet evet evet.
Teşekkür ederim.
Tabii o he.
Şimdi açok diyorlar ya. Bu açlık senin zannettiğin gibi değil. Bak bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ay sonunu getirirken kara kara düşünüyorsa açlık bu güzel abiciğim. Anladın mı?
Ya şimdi bunlar işte çıkamayız sen bu.
Ha, duydun mu, anladın mı? <laughs>
Bunlar şey, ben yetmiş beş yılında, sen Bursa'ya ne zaman geldin?
Gel gel gel. Ben burada doğdum ya.
Açlık diye bir şey var mı
He?
Bursa doğum, Bursa
abi ya?
Yok.
doğumluyum ben. Doğum.
Ben yetmiş beşten buradayım.
Tamam ben burada doğdum.
Açlık diye bir şey var mı abi ya?
Ya bak tekrar söylüyorum.
Ya var mı açlık bir şey?
Yok yok boş ver, onu anlamaz.
Şöyle bir etrafına bak abi ya.
Bak güzel kardeşim, açlığı
Bak parlament içeceğim amına koyayım, sigarasına bak. Parlament içiyorum ya.
e, param var demek ki, durumun iyi ya.
Herkesin parası var.
Herkesin var mı arkadaşlar? Herkesin var mı parası?
Var herkesin parası.
Herkesin yok.
Bak var mı? Var mı herkesin parası?
Ya var arkadaş.
Yok.
Ah be.
Herkesin parası yok.
Abi. Allah şükür yok. Paramız yok ama.
Şükür yok.
Şükür kalkmış.
Peki şükredince paran oluyor mu?
Para var herkeste abicim, yaşıyor millet.
Şükredince artıyor mu paran? Paran artıyor mu?
Evet.
Peki bizi yönetenler şükrediyor mu?
Çalı. Ya bak ben dün Diyarbakır'dan geldim ben. Ge- tır şoförüyüm ben.
Bak tamam.
Gece gündüz çalışıyorum.
Bizi yönetenler şükrediyor mu?
Herkes çalışsın abi.
Bizi yönetenler.
Yönetenler de bak iki yüz doksan beş bin lira vergi ödedim diyorum sana. Helal hoş olsun ya.
Tamam sen ödüyorsun.
He?
Herkes ödüyor mu?
Herkes ödeyen ödeyecek, hakkını verecek.
Ödeye, olucu mu? Peki alacak, devlet alacak bunu ama ama borçtan vergi alınmaz.
Alıyor bak, benden de alıyor işte. Ya boş ver abi, borç borç yok kimsede.
Krediden borç alınmaz.
Yok onu geç, böyle bir şey yok.
Herkesin durumu güzel.
Borçtan kredi alınır mı abicim?
Şikayet yok.
Alınmaz.
Şikayet yok.
Abi beni işe al o zaman ya, durumum güzelse beni işe al,
Durumumuz iyi.
Yok.
Hepimizin durumu
benim işim yok abi ya.
Tır, tır şoförüymüş.
Vallahi beni işe al o zaman abi. Dört tane çocuk var, ben amballık yapıyorum. Sicilim tertemiz. Buna ne diyeceksin?
Sen yarın gel köşe yap.
Va girerim abi ya, sıkıntı yok.
Tır şoförü müsün? Var mı ya ağır vasıta?
Tır şoförü mü?
Gel ya.
Abi ne ehliyeti, evde diyorum sana. Dört tane çocuk var, kızı okutmaya çalışıyoruz.
Ya sen ehliyetin varsa yarın gel.
Amballık yapmak ayıp mı?
Söyle. Ayıp değil abi, çalışıyoruz zaten.
Çalışıyorsun bak.
Yok, yapıyor zaten.
E amballık yapıyorum ben.
Çarşamba çıkın abi bak, çarşambada işçi arıyorlar.
Yeter iş olsun.
Az önce bir tane genç on tane de dilekçe verdim diyor.
Abi kurban olayım bak.
İş arıyorum bulamıyorum diyor.
Ben mesela affedersin lağım bile temizlerim.
Ya bırak abi ya, bırakın bu işleri.
Bizim gibi kaç tane sicili temiz insan var, işe giremiyor şu
Çocuğum bak bak evlenmişsem lağım bile
Ya
an, biliyor musun abi?
temizleyeceğim yani.
abi her yerde iş var, gözünü seveyim.
Çocuğa bakacaksan yap.
Git işçi bulma kurumuna git ya.
Kuruma vuruyoruz başvuru. Tamam biz sizi arayacağız diyor, arayan soran yok abi.
Ya vallahi git sanayide bak, adam yazmış vasıflı vasıfsız eleman sanayide.
Abi ben ben bir şey söylüyorum.
Sen çalışıyor musun şu anda?
Çalışıyorum mu? Amballık yapıyorum abi, hurdacılık yapıyorum. Sen, ayıp değil abi.
Ayıp değil ya.
Tabii ayıp değil abi.
Kaynanamın cenazesi var. Tüm Bursa halkı davetli. Kranetle göndereceğim onu. Yeter ki kurtulayım kaynanamdan. Hadi görüşürüz.
Sorayım mı ablacığım, senle kapatayım.
He?
Ya sen, ablayla kapatıyorum tamam. Ablacığım şimdi gündemi takip ediyor musun?
Evet.
Biliyorsun tartışılıyor.
Ediyorum. Ben bir kanal izlemem, bütün kanalları izlerim.
Bu bütün kanalları izliyorsun.
Cahilim, ilkokul mezunuyum ama emekliyim.
Aha.
Yedi buçuk kira veriyorum. Bir de faturayı ekle üstüne. E, emekliye verdiği parayı da bir hesaplasınlar. Bir de emeklilerin evlerini gezsinler. Bu çarşıdakilere bakmasınlar. Emeklilerin evlerini gezsinler.
Anladım. Şimdi kredi kartın yok herhalde.
Var.
Var. Bu limit olayı var biliyorsunuz. yüz bin liranın üzerinde limiti olanlardan yedi yüz elli liralık bir vergi çıktı.
Vallahi patronlara yüklensin bir.
Yani borçtan... Ha.
Milletvekillerinin maaşlarına yüklensin iki. Onların alıp sattığı şeylerden alsın o vergiyi üç. Kredi kartlarından ne alıyor ki? Zaten millet kullanmaya korkuyor.
Şimdi Mustafa Destici dedi ki o yedi yüz elli lirayı vermeyenlerde de Ermenidir, Rum'dur dedi, Demlidir dedi falan, saydı da saydı.
Vallahi, vallahi Türk oğlu Türk'üm, doğma büyüme Türk'üm. Vatanım için canımı veririm. Desteci Türk mü onu bilmiyorum yani. Bunu söyleyenler Türk mü? Bu kul hakkını yiyenler Türk mü? Onların geçmişini araştırsınlar.
Anladım. Ablaya ben bir alkış alayım arkadaşlar. Ablaya bir alkış alayım.
Onların geçmişini.
Son sözü seninle de kapatıyorum. Eklemek istediğin bir şey var mı?
Eklemek istediğim şu: emeklilere bir baksın. Gençlere bir baksın. Uyuşturucuyu kontrol etsin. Bu kapıdan girip de öte yandan sokmasın. Sokak hayvanlarını toplayacağına sokaktaki işe yaramayanları toplasın. Hapislere koymasın. Onları taş ocaklarında çalıştırsın.
Bir alkış daha alalım ablaya. Ablaya bir alkış daha alalım.
Onları taş ocaklarında çalıştırsın.
Abla, abla kapak yaptı.
Heh, bir de araştırılmaya gerek yok diye önerge vermesinler, nefret ediyorum onlardan. Ne kim suçluysa araştırılmaya gerek yok diye önerge vermesinler, parmak kaldırmasınlar. O parmakları kırılsın.
Teşekkür ederim.
Kim suçluysa çıksın meydana. Niye gizliyorlar? Hırsızı niye saklıyorlar? Katili niye saklıyorlar? Ne bu yani? Nerede adalet? Nerede adalet?
O zaman hiç hakim savcı olmasın, eline sopayı alsın, otursun postuna, konuşanın kafasına vursun. Bu kadar.
Pahalılık var.
Güzel abi güzel.
Bunları kim yaptı biliyor musun dayı?
Pahalılık var.
Bizler yaptı.
Güzel abicim, sakin olun,
Ya bırakın
Pahalılık var.
sakin olun.
Ya
saçma sapan ya.
Sakin olun abicim,
Tabii ya.
Millete
sakin olun.
Sen ben yaptım hemşerim kirayı.
anca akıl, millete anca akıl vermeyin.
Kirayı sen ben yaptım. O kadar bitti olay.
Vermeyin. Yapmayacaksın o zaman.
pahalılık arkadaş, pahalılık var.
Kim yapıyor?
Yapmayacaksın.
Bir dakika ya, bir
Adam yapıyor.
Müslüman mısın?
dakika.
Parayı bulunca yapıyor adam.
Müslüman mısın?
Ya pahalılık
Müs
Müslüman önemli la.
var arkadaşım ya.
Müslümansın değil mi?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah demeyle olmuyor Müslümanlık.
Müslümanım abi ben elhamdülillah.
Kalpten olan bir şeyler.
Bir dakika, bir dakika.
Her zaman diyorum. Sen
Arkadaşım bir dakika.
Adam bir
yapıyorsun ben yapıyorum kirayı.
Ya
Git
Pahalılık niye var
pahalılık
bir
abi?
adam yapıyor ben mi yapıyorum
var.
metre sakal bırakmış.
kirayı?
Pahalılık var. Her şey pahalı.
Bir metre sakal bırakmış.
Niye var?
Her şey pahalı ya.
Müslümanım dedi. on beş bin liraya
Pahalılık var abi.
Bak bir saniye abicim, sakin ol.
kirası veriyor.
Pahalılık var kardeşim ya.
Şimdi abi diyor ki pahalılık var. Ben de soruyorum
Var abi ya,
He?
niye var pahalılık, niye?
pahalılık var. Ya var, düzensiz bozukluk var.
Kim yapıyor bunu? Biz mi
Ya,
Kim bozdu düzeni?
yapıyoruz?
tabii devlet yapıyor, tabii, ben mi yapıyorum?
Biz mi?
Tabii
Devlet değil. Devlet,
Ee,
devlet yapıyor tabii.
devleti yöneten irade.
bunu kabullenin ya.
Ya devlet yönetiyor herhalde, evet, ne yap, yapıyor abi, yapıyor.
Kabullenin işte. Bunu kabullenin.
Var, kabulünüz ya. Pahalılık var.
Elin Suriyelisi burada ahkam kesecek.
Pa
Benim askerim şehit düşecek. Ondan sonra vay Suriyeliler diyor. Ya bırakın ne din kardeşi ya.
ya o Suriyelileri ben de senin gibi ya eline kadar kessem bu da ya.
Bırakın ya Allah'ını seversiniz ya.
Geçen burada, geçen burada, ya, geçen gün burada sen miydin?
Yok yok olur mu canım öyle şey?
Burada diyor ki ben kafa kessem diyor. Burada var mı Suriyeli? Ben de kafa kessem diyor. Burada açık açık.
Gitti o çoktan burada değil
Bu
Kısaca,
o.
bakıyoruz burada. Biz de burada, burada adamı
kısacası şu.
Gönderdiler onu.
bakıyoruz ya işte bakıyoruz.
Biz, bak biz
Gönderdiler, gitti o.
Biz onun kafasını burada kesmemiz lazım o gün.
bu vatandan başka vatan bulamayız eyvallah. Ona lafım yok.
Var ya, biz o gün onun
Ama bir şeyler de
Tamam
kafasını kesmemiz lazım o
kabullenin.
tamam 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 bir dakika.
gün.
Kabullenin
Ya
Kabulleneceğim abi?
ya.
Neye kabulleneceğim?
Suriyeli misin? Bilmiyorum.
Senin tırın varmış, o adamın da binecek bisikleti yok ya.
Ha, burada adam diyor ben kafa kessem diyor Suriyeli.
Yok.
Benim ülkemde ben kafa kessem diyor.
Abi bak ben babadan bir şey görmedim.
Bir saniye bir saniye abi.
Ben kendim çalıştım abi.
Biz onun kafasını kesmemiz
Kardeşim ben
Tamam bir dakika abicim, dur dur
lazım o gün.
yedi yaşında ayakkabı boyacılığı yapmışım.
sakin ol.
Tamam, çoluğum şey kendimi geçindirmek için yedi yaşında okuldan çıkardım, sandığı alır boyacılık yapardım. Biz de onları yaptık.
Suriyeli burada diyor ben kafa kessem diyor ya.
Ben diyorum ki şu anda o evi yapabilir misin?
Kesemiyoruz.
E, yapıyorum daha sıfırdan yapıyorum işte yapıyorum.
Bak sen yapıyorsun da herkes yapabiliyor mu?
Ya sen yaparsın.
Herkes yapıyor.
Kim
Herkes yapıyor değil mi?
Yapıyor abi yapıyor bizim orada
herkes kim ya?
Ya burada
yapıyorlar daha.
Kardeşim ev yapabilir misin?
burada
Beş evlerde yapıyor.
Hayır.
Ev yapabilir misin?
Bu baba beni zengin edecek.
Bırakın
Ben onun arkasından ayrılmam artık.
Ya beş evlerde yapıyor millet.
genelle, genelleme yapıyorsun abicim.
ya beş evlerde yapanlar zenginler, zenginler.
Ya ne zengini baba adam asgari ücretle maaş alan ev
Bak ben bir şey söyleyeyim mi?
Ya bir dakika, asgari
yapıyorlar ya.
Bırak
ücrete bir dakika dur.
Ya gidin gidin Allah aşkına ya.
Allah'ını seversen ya.
Asgari ücrete maaş alıp ev mi yapıyor? Atma yere, at, atıyordun yakaladım. Bir
Beş evler bak.
Atmıyorum.
dakika, bir dakika, bir saniye, bir dakika. Na, nasıl atmayacaksın?
Atmayacağım atmayacağım. Atmayacağım işte.
Yakaladım, yakaladım, yakaladım.
Abi süpürge süpürecek işte.
Hem bak hem şey geçiniyorsun hem vatansever geçiniyorsun.
Süpürgeci. <laughs>
Yere. Ne demek süpürgeci? Atmayacaksın yere.
Tamam atmıyorum abi elimde tutuyorum ama.
Atmayacaksın. Yakaladım ha, izmarit atarken yakaladım.
Atmadım atmadım daha elimde duruyor bak ya.
Ya ya atıyor muydu?
Elimde duruyor.
Ya, az kaldı.
Atmadım be elimde duruyor be ya.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben, ben bir şey söyleyeyim mi?
Bir de bir de vatansever geçiniyorsunuz.
Bir şey, bir şey, en kısa zamanda bir şey söyleyeyim.
Bu ülkeyi sevdiğini söylüyorsun.
Bir şey. Devlet bir kanun çıkardı. Evet. Kart limiti yüz bin lira olanlara yedi yüz elli bin lira şey oldu değil mi? Şu vatanseverim diyenlerin hepsi limitini doksan dokuza çekiyor.
Tamam abi sen de benim gibi.
Ona ne diyeceğiz?
Tamam adam vermesin işte
Niye çekiyorlar?
Mustafa Destici ne dedi?
Niye çekiyorlar?
vermemesi için çekiyor. Ben de çektim seksen bin lira çektim ben de.
Niye çekiyorlar? Lan vatanseverdim.
Ha niye çektin? Ha.
seksen bin liraya.
Gitsin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne
Niye
Ya
gitsin.
çektin seksen bin liraya?
limitim seksen bin lira zaten.
Benim Türk Silahlı Kuvvetleri'ne canım feda.
Bir dakika, bir saniye.
Bırak parayı.
Ya limitim seksen milyar.
Tamam mı? Canım feda.
Banka bana
Bırak parayı.
Bir saniye, bir dakika.
seksen milyar verdi tamam bitti.
Mustafa Destici dedi ki senin gibiler için yedi yüz elli lirayı vermek istemeyenler Ermeni.
Ha buna yere atayım mı?
Atma.
Benim bu Türk Silahlı Kuvvetleri'ne canım feda.
At istiyorsan. Nasıl vatanseversin sen ya?
Bırak beş kuruşun parayı marayı düşündüğüm yok.
Nasıl memleketimi kirletirsin?
Vatan giderse paranla gider, huzurunda gider, bayrağınla gider.
Atmıyorum tamam atmıyorum atmıyorum.
Bir dakika dinle.
Tamam,
Bırak Allah aşkına
Mustafa Destici
önemli olan bu.
abi bizim.
dedi ki o yedi yüz elli lirayı vermek istemeyen Ermenidir, Rum'dur dedi, demlidir dedi, haindir dedi.
doksan dokuzda limiti çekip de ondan sonra vatansever olmaz.
E tamam gidelim onu mahkemeye verelim. Öyle diyorsan mahkemeye verelim o zaman.
Öyle dedi.
Mahkemeye verelim.
Şimdi sen geri çekmişsin, limitini indirmişsin.
Yok abi benim limitim seksen milyar ben indirmedim. Ben Ben de çektim seksen bin lira çektim ben de.
Niye çekiyorsun lan?
Yok abi benim limitim seksen milyar, ben indirmedim.
Abi sigara yatsa bile parayı öder be. Parası var adamın, sigara ödereceğiz ya.
Nasıl ödeyecek ya, olur mu? Kimse kirletemez vatanımızı ya.
İndirmedim kardeşim, benim seksen milyar banka kredi verdi.
Tamam tamam neyse.
Kartı seksen milyarlık verdi.
Yapmak istiyorsan bak oraya git. Engelli birisi bir şeyler yapmış. Git kaçırma.
Ne yapmış ne yapmış?
Git öğren.
Tamam.
Yeah. Yeah. Yine yollardayım, o meydan senin, sokak benim. Soruyorum vatandaşa neden bu haldeyiz, sen ne dersin? Ne var halimizde diye cevapladı bir dayı. Hayat pahalılığı dedim, dünyada her yer böyle dedi. Başka hangi ülkeye gittin, neresi kötü diye sordum. Almanya bizi kıskanıyor, batıyor Avrupa dedi. Kimden duydun diye sordum, Almanya'daki ablası kötü demiş, o da yalanı yemiş. Söyle ablana yurda dönsünler dedim, sustu. Neden dönüş yapmıyorlar dedim, sen ne dersin? Dedi sana ne, haklısın dedim. Bana ne, mesele ben değilim memleket dedim. Baktı bana pis pis, tanrım bu ne kötü bir his. Bir elimde mikrofon, bir elimde kamera, ne olacak memleketin hali dedim. Ne var her şey dört dörtlük dedi, anlat dedim. Nasıl dört dörtlük diye sordum. Şükret dedi, nankör olma. Yine yollardayım, o sokak senin, bu meydan benim. Bir elimde kamera, bir elimde mikrofon, sen ne dersin dedim. Açız aç dedim, nasıl açsın anlat dedim. Gidişat bombok dedi, çöktü bitti Titanic gibi. Battık, ekonomi kötü, kollar götü. Bunu duyan aç çomar, açım diyene yalan söyleme diye çıkıştı. Aç yok, kafeler A V M'ler dolu, herkes de cep telefonu. En az üç araba park edecek yer yok dedi. Ne arabası diye yükseldi işçi. Hayvan terli ben yemem, bu gidişle ay sonunu getiremem. Evde üç çocuk ekmek bekler, ev kirası, elektrik, su, doğalgaz faturası. Asgari ücretle nasıl geçinilir dedi gariban emekli.
Bu oyun bozulamaz abi. Ha, bu oyun şöyle bozulur. Halk bozar.
Hayat pahalı.
Tayyip de Tayyip bokunu yiyorlar.
Celladına aşık hiç belli olmaz.
Devleti kötülemeyin, şükredin diye halladı diğer akçomar. İşiniz gücünüz devleti karalamak, hainsiniz diye ekledi. Bir elinde kamera, diğerinde mikrofon, sordum. Bu insanlar nasıl nankör diye, sen ne dersin? Ortalığı karıştırma pis provokatör dedi bana. Ermeni Yahudisi ajansınız, kime hizmet ettiğiniz belli. Sizi toplatmak lazım diye ekledi, kaçtı ardına bakmadan. Bir elinde mikrofon, bir elinde kamera, sen ne dersin dedi. Pişmanım dedi, oy verdim hep, kopsun kolum kırılsın kafam kesildi nafakam. Verdiğim oylar olsun haram, beter olun diye kızdı bir genç. Uyandınız ama iş işten geçti, süre şeyini mideye. Şimdi makarna girsin boş mideye. Pişman olanları pişman olduklarına pişman etmeyin dedim. Küstürmeyin küseni, yoksa kaptırırsın koyun gibi güdeni. Tam ortalık kızışacaktı, girdim araya, hepimiz kardeşiz. Sonra bizi suçluyorlar demeden aman ha, polis damladı hemen, hakkınızda ihbar var dedi. Devlet büyüklerimizi kötülemişiz meğer, sen ne dersin memur bey? Soru sormak suç mu, sorarak devlet nasıl kötülenir dedim. Tamam dedi hiddetle, uzatma kapat kamerayı dedi. Bir elinde mikrofon, bir elinde kamera, umrunda dünya. Sen neden dert etmiyorsun da bu dünyanın gamı bana düştü.
He, vallahi attım bir kere ama bir daha atmadım yani. Atmam da zaten.
Apo dışarı, Ümit Özdağ
Tümüyle hepsini protesto ediyorum, reddediyorum, kınıyorum.
Hiç mi zoruna gitmiyor? Enflasyon almış başını gidiyor. Milli paramız mum gibi eriyor. Yol yaptı, köprü yaptı, hastaneler lüks. Daha ne yapsın devlet büyüğümüz? Bizde mi kabahat yoksa gerçekten nankör müyüz? Sen ne dersin bre beyüz? Bizde mi kabahat yoksa gerçekten nankör müyüz? Sen ne dersin bre beyüz? Bir elimde mikrofon, bir elimde kamera. Neden diyemiyorum, bana ne ya? Batsın bu dünya, bitsin buraya. Erkin baba diyeceğini demiş, böyle gelmiş böyle gidiyor. Korkarım valla.
İyi. Bol yiyip bol yaşanıyor gene. Git kafeteryalara, her yer dolu.
Aç olan burada böyle gezen herkes rahat. Herkes hayatından memnun yani şu an.
Vatan hainlerinde konuşacak değil.
Bir dakika pardon, kim vatan haini? Kim vatan haini?
Oy verdim, pişman oldum. Zehir olsun, zıkkım olsun yani. Ben başka bir şey demiyorum.
Abi dondurma yeme, su içme, yemek yeme ne yapacağız? Tuvalet de paralı, sıçmayalım da affedersin.
Hepsi boş. Hepsi boş.
Sorayım mı ablacığım?